Herkese selam arkadaşlar. Bugün size tavuklarla alakalı bir sorun vardı. Yani sorun şöyle bir sorun. Tavuklar, yumurta yiyen tavuklar daha doğrusu. Bunun çözümüyle alakalı size bomba bir bilgi vereceğim. Eğer kümesinizde tavuklarınız yumurta yiyorsa, bunu ben çok araştırdım. Kullanmadığım yöntem kalmadı. Vitamin desteği dediler. Vitamin verdik. Sahte yumurta koy dediler. Sahte yumurta koyduk. İşte kalsiyum eksikliğinden dolayı yumurta yer dediler. Onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. Ama bu işi atakslar varken çözemedik. Geçen hafta da bizim rırlarımız yumurta yemeye başlamıştı. Burada da Sahra var. Merhaba de. Merhaba. Merhaba. Geçen hafta da rırlarımız yumurta yemeye başlamıştı. Bizi takip eden arkadaşlardan birisi, kim olduğunu bilmiyorum. Bu videonun altına da yorum yazarsa ayrıyetten teşekkür ederim ona. Bir çözüm önerisinde bulundu ve hemen denedim arkadaşlar. O gün akşamı denedim. Olay şu. Bu arkadaşlar. Burada gördüğünüz şunlar. Şu. Bu nedir diye sorarsanız arkadaşlar, limon tuzu. Limon tuzu arkadaşlar. Şu. Şu bir tanesi, şu limon tuzunun bir tanesi iki litreye. iki litreye bir tane bundan koyuyorsunuz. Suyunuz kaç litrelikse, on litrelikse beş tane koyacaksınız. yirmi litrelikse on tane koyacaksınız. bir litrelikse, iki litrelikse bir tane koyacaksınız. Eğer daha ufaksa arkadaşlar bunun yarısı kadar olandan seçin şöyle. Atıyorum. Yani böyle mercimek tanesi kadar olması yeterli oluyor. Ben bundan e, kovalı suluk kullanıyorum. Kovalı suluğun alt çanağı iki buçuk litre alıyor. iki buçuk litreye bunun gibi şöyle arkadaşlar üç tane koydum. Şöyle üç tane koydum. Şu büyüklükte yani üç tane üç tane mercimek büyüklüğünde limon tuzu koydum. Ve suyu e, kovasının içine de attım. Zaten bu su da çözündüğü için arkadaşlar herhangi bir nipel mipel tıkama yapmıyor. Otomatik suluk kullananlar depolarına koyabilirler. Ee, eğer e, depolarını e, komple batırmak istemezlerse çanaklarına şöyle küçük küçük şöyle küçük küçüklerden birer tane koyabilirler. O yavaşça erir. Arkadaşlar ertesi günden itibaren tavuklar yumurta yemeyi kesti. Yani yumurta yememeye başladı. Yani bu başında böyle problem, sorun olan arkadaşlara Çok güzel bomba bir bilgi arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ben kullandım. Çok memnun kaldım. Yani tekrar söyleyeyim ölçeğine. iki litreye bir tane şundan atacaksınız arkadaşlar. Limon tuzu. Marketlerde, bakkallarda her tarafta satılıyor paketler arkadaşlar. Oralardan alabilirsiniz. Yalnız limon tuzu alırken dikkat edin. Şeffaf olmasın. Şeffaf böyle naylon su gibi böyle e, kireç gibi olması lazım. Yani şeffafından almayın. Böyle içi görünen şeffaf olanlardan almayın. Böyle kaya tuzu gibi olanlardan alın bu limon tuzunu. Göreceksiniz, bana dua edeceksiniz. Kullanıp deneyenler de bu videonun altına yorum atarlarsa sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.